Onca yalanın dolanın sebebi belli oldu. Ama artık oyun bitti burada kadar.
Ben oyun bitti demeden bitmez. Fiko! Tamam, tamam, tamam Fiko, Fiko bende kal. Fiko, Fiko bende kal. Fiko bana bak.
O herif ikimizin de ocağına ateş düşürdü.
O ateş Burak'ın cehennemi olacak Haşmet Ağa.
Senin gözünü öyle bir intikam ateşi sarmış ki sen başka hiçbir şey görmüyorsun. Ben senin için endişeleniyorum Ali Rıza. Seni bir daha göremeyeceğim diye, nefesini hissedemeyeceğim, sevgine doyamayacağım, çocuğumu babasız büyüteceğim diye ben korkuyorum.
Arıza final bölümüyle Pazar Show T V'de.